otuz yıldan fazla Hasankeyf'te esnafım. Hak sahibi olmadığımız için e, mağduruz. E, bundan bir on beş yirmi gün önce e, gazetelerde ilan çıktı. E, hak sahibi olmadığımıza dair. Tekrardan e, yetkililere sesleniyoruz buradan. E, hakkımızı sonuna kadar arayacağız. E, bize kulak versinler. Bugün itibariyle e, cezai işleme e, başlayacaklarını söylüyorlar bize. E, icra pusulası gelmiş. Ee, Biz bunların iptal olmasını istiyoruz. Ee, Yeni yerleşim alanında bize de hak sahibi olmamız için e, bize kulak vermelerini istiyoruz devletten. Yetkililere sesleniyoruz buradan. Başka diyeceğim yoktur.
Eski çarşı esnafıyım. on altı seneden beri ben buradayım. Ee, bu hediyelik turistik eşyalarla uğraşıyorum. Geçimimi sağlıyorum. Altı çocuğum var. Anne baba sekiz nüfus oluyoruz. Bu sekiz nüfusun geçimini bu dükkanla sağlıyorum. Ee, yalnız bu bir seneden beri e, sıkıntı var. Sıkıntı şöyle: yeni Hasankeyf yapıldı. Bizi burada ta- buradan taşıyacaklar. Orada hak sahipliği e, Olmayacağız. Yani bu bizi çok sıkıyor, bu bizim psikolojimizi bozdu. Yani artık hırstan e, konuşamaz durumdayım şimdi. Yani neden? Türkiye vatandaşı değil miyiz? Yani diyorlar ki e, ikametgah burada olmadığı için hak sahipliği olmadınız. Konut istemiyoruz. Yani yeni Hasankeyf'te bir e, dükkan sahibi yani ölene kadar artık kiradan mı yaşayalım? Vergi levham var. Vergi levham da şurada. Peki bu bir adres olarak olmuyor ya. Bir adres e, göstergesi olmuyor mu? Devlet su işlerinde ilk liste geldiğiniz, geldiğinde e, ismimiz vardı. İsim vardı. İşte burada hangi makamlar, hangi e, mevkiler oynatıldı, karıştırıldı, ismimiz silindi. E, ikametgah şartını koştular. E peki niye iki bin onda, iki bin on ikide filan ikametgahtan bahsetmediler? O zaman biz de ikametgahımızı Hasankeyf'e getirip e, hak sahibi olacaktık. Sayın Cumhurbaşkanımız sesimizi duysun, Allah rızası için bu soruma el atsın.
Ee, yaklaşık on yedi yıldır burada esnafım. Daha önce de röportaj yaptığımız, e, belki bazı yetkililer sesimizi duymadı. Gene yetkililerden bize kulak vermesini istiyoruz. İkametgah şartı getiriyoruz. Vergi levha şartını kaldırıyoruz. İkametgah şartı getiriyoruz. Yani bizim tek suçumuz düzenli olarak vergimizi ödediğimiz için. Bilsek böyle yapacaklarına vergi ödemeyecektik. Düz burada adresimizi buraya getirecek. Adresi burada olan esnaflar çoğu hak sahibi oldular. Bizim burada vergi levhası olma, olmasına rağmen bizi hak sahibi etmediler. Şimdi e, bugünden itibaren süre verdiler. Diyorlar hemen boşaltın. Şimdi boşaltıp nereye gideceğiz? Ya bize bir hak versinler. Nereye gideceğiz? Diyor boşaltmasız e, sizi icraya vereceğiz. İcra süresi başlayacak. Ya Allah aşkına hiç ortada bir şey yok. Ne hak veriyorlar ne bir şey veriyorlar. Bize gelip burada diyor boşaltın. Boşaltmanız takdirde e, icra e, süresi başlayacak. Ya Hasankeyf'te mağdur çoktur. Hasankeyf mağdurdur. Gelin artık gelin. Kim olursa gelsin, yetkili bir gelsin söyle, mağdur içinizde mağdur olan var mı? Bugün bugünden bugün son pazartesiden itibaren süreç başlıyor.
Gene burada yetkililere sesleniyoruz. Bilmiyoruz kim yetkilidir. Yani yetkili, ben e, bakana dilekçe vermişim. Bakan de, Devlet Su İşleri göndermiş. Devlet Su İşleri, bak bir bakan Devlet Su İşleri gönderiyor. Devlet Su İşleri bana göndermiş cevabı diyor senin muhatabın e, çevre şehirciliktir. Oraya gidiyoruz diyor kaymakamlığa git. Yani yetkili kimse yok. Gelsin ya. Gelsin bize, bizimle konuşsun. Söyle ne istiyorsunuz? Başka diyecek bir şey yoktur.